Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki hesabımı da şöyle göstereyim hemen. Şu iki hesabı da kasacağız. İlk önce Brown Friend yani Bilmez Kedi 12'den başlıyorum. Giriş yapmadı. Evet, şu an giriş yapıyor. Bu biraz uzun sürebilir. Tamam, bugünlük kısa sürdü, okey. Şimdi savaşçılara girdiğimde ilk başta 20 rütbe olmayanlarımı kasmak istiyorum. Mesela şu 16 rütbe Brock'u kasabiliriz. Çift hesaplaşmaya girelim. Mantarlı bölge, karanlık geçit. Sevdiklerimden biri. Tamam, giriyoruz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Basmıyor. Aa. Şimdi arkadaşlar şu an amacım bunları 1-2 rütbe yükseltmek. Bunu niye kapatmışım? Bizimki şey oldu ya. Tamam, orada bir şeyler oluyor. Şöyle vuracaktım. Ay, az kalsın gidiyordum. Evet. Tamam. Şöyle bir vuralım. Tamam. Ulti doldu. Ha. Ulti boşa gitti ya. Ama burada sıkışıp kaldık ama. Ay ay, ölecek. Öleceğim. Hayır. İnternet. Hayır, yapma internet. Allah'ım Ekber. Allah'ım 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 Allah'ım. Oha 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 oha. Aa, hayır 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 hayır. Sanırım ikinci olduk. Yani 7 kupa.
Ben böyle oynamam Brock'u. Ben bilmiyorum ya. Allah Allah. Tamam. Bunu 17 rütbe yapacağız arkadaşlar. Şu Nani. Gıcık Nani. Gıcık Nani. Oy, iyi vurdum. Ben ne ara 9 oldum? Arkadaşlar, ben ne ara 9 olmuşum? Hop. Bay bay. Bizim şu Penny de iyi ha. Tamam, burada kalalım. Ben bir şuraya kontrol edeceğim. Hadi. Şuradalar. Colt mu? Abi öldüm deme. Vay. <laughs> Bu maç kolaydı yani. Çok kolaydı. Tamam, yeni maçtayız. Hop. Burada bir Nani vardı. Nerede o çakal Nani? Ha, gitmiş. Orada biri var. Anda Nani. Anda Nani. Aa Nani git sen. Gerizekalı. Gerizekalılar. Aa, pus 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 pus. Tamam. Aha, hayır. Ne? Gerizekalı Barley. Bir de biraz tekte oynayıp pusacağız. Nani o benim. Lan niye vuruyorsun? Otomatik niye bastım? Bu benim Nani. Gel. Ya niye otomatik basıyorum? Hayır. Onu alamayacaksın. Tamam, belki alacağım. Aa, ultim boşa gitti. Allah. Ne ara 4 savaşçı oldu? Ne ara la?
Ne ara 3? Neyse artı 5 kupa aldık. Bu da iyi. Tamam. Pusuyorum. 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 Bu ne? Ne yaptın lan? Aa, hayır. Sil. Tamam bundan çık. Heh. Tamam pusuyorum. Az önce çok kötü internet kasması yaşadım. Bak hala oluyor. Kasma, kasma. Tamam arkadaşım kasma. Hayır. Hayır. Gelme kas. Gelme. La gelme. Gel. Öldüm. 17 rütbe oldu. Yay. Bakın. 17 rütbe. Tamam. Şimdi diğer hesaba geçebiliriz artık. Evet, şu an diğer hesaba geçiş yaptım. Hadi sunucuya bağlan. Ha. Şimdi hesabı tanıtalım ilk. Yok, tanıtmayalım. Başka bir videoda yaparım. Hangisini yapsak? Crow olmaz. Nani yapalım be. Hemen kapmayı değil, tek hesaplaşma. La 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 li. Aha. Aa, 4 savaşçı oldu. Tamam, ikisini ben öldürdüm. 8 savaşçı nerede? Allah'ım ne oluyor la? Ne oluyor? Gerizekalı adamlar ölüyor. Pip çıkıyor. Neredesin? Aa! Gitti. Pip gitti. Öl, geber. La bir git. Öldüm. Tamam tamam. Hı, hı. Ulti yay. Tamam ben şuraya saklanayım. Aa, kaçma. Tamam biraz garip.
Aa, hayır hayır hayır. Gerizekalı mal. Stres atmak için biraz sakız. Öldüm. Na -3 ne? -3 ne ya? Şu an neredeyse herkes takım oldu. Arkadaşlar şuna bakın. Allah Allah. Nitacığım. Hayırdır? Aa, Piper arkadaşlıktan çıktı. Lan bir git. Herkes birbirine küstü. Herkes. Ve arkadaşlar son olarak kulüp tanıtımı yapacağım. Brown Friends. Bakın şöyle göstereyim. Brown Friends. İki üyemiz var. Bir üyemiz de çıkmış. Vay canına. Kulübe katılmayı unutmayın. Ve bye bye. Bye bye'layamadım. Dur bir dakika. Ve bye bye. Nasıl olmuyor? Ve bye bye.